Merhaba değerli dostlarım. Yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Anı serimizin 3. eğitim videosunu bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan önceki haftalarda 2 tane bu konuda eğitim videosu paylaşmıştım. Bu anı videosu serimizin 3. eğitim videosu. Dostlarım, bugünkü eğitim videomuzda kötü bir anıdan ziyade kaçırdığım bir fırsatı sizlerle paylaşmak istiyorum. Fırsatı kaçırma nedenlerimi, pişmanlıklarımı dile getirmek istiyorum. Bunlar da önemlidir. Hatta çok ama çok önemlidir. Borsa hayatımızda bu tarz durumlarla sık sık karşı karşıya geliriz. Bu karşı karşıya gelmemizin birinci nedeni aceleci davranmamız, ikinci nedeni ise inanmamızdan ziyade fazlasıyla paniklememiz. Aslında hissenin gideceğine inanırız. Aslında hisse ile ilgili yaptığımız araştırmalar bizler için tatmin edicidir. Ama piyasa öyle bir hale gelir ki siz bile ne inançlarınızdan vazgeçmek zorunda kalırsınız. Genellikle borsada büyük fırsatların kaçmasının en büyük nedeni budur. Panikle satılan malın bir daha alınmaya cesaret edilmemesidir. Burada altın fotoğrafı paylaştım. Sebebi şudur. Bu benim için bir altındı ve bu altını ciddi anlamda sıkıntılı şekilde kaçırdım. Ve hayatım ve borsa hayatımda da özellikle son 1,5-2 senede bu hisse senedi hep içimde uhde olarak kaldı. Çünkü çok emek verdiğim bir hisse senediydi. Hisse senedinin de ismini söyleyeceğim zaten. Bu hisse senedimiz Jansa'ydı. 2018 yıllarıydı herhalde. Hisseyi araştırmaya başlamıştım. Hissenin ihracat oranı çok yüksekti. Bir de şöyle bir şey var. Hissenin, şirketin ürün sattığı markaların hepsinin üst düzey olmasıydı ve şirketin yönetim politikasının gayet iyi bir şekilde gitmesiydi. Borçluluk oranının yüksek olmamasıydı. En önemli nedenlerinden bir tanesi buydu mesela bu hisseye yaklaşımımızın. Bir ikincisi de otomotiv sanayisinin hızlı ileri gitmesi ve döviz kurunun yükselmesi bu hissenin hep lehine olan şeylerdi. Bir de şöyle bir durum vardı. Hisse senedinin piyasadaki lot sayısı azdı. Yatırımcı sunumunu okuduğumda beni gayet tatmin edici şeyler yazıyordu yatırımcı sunumunda. Zaten hisseye inancım tamdı. Ya hisseyi o zaman fiyat yanlış olmasın ya 27 ya 28 civarından herhalde almıştım.
Şimdi bu arada ben hisseyi aldıktan sonra hisse ciddi anlamda sıkıntılı hareketler yapmaya başladı. O ara herhalde yazın tatile gitmiştim. Şöyle diyeyim arkadaşlar, tatile gittim. Bir hafta boyunca hisse düşer mi ya? Bir hafta boyunca düştü. Tatili burnumuzdan getirdi bizim. Neyse, o ara borsada sert bir düşüş oldu ama 2-3 günlük bir düşüş oldu. Hisse inancımız tam. Yatırımcı sunumlarını okuduk. Rakamları yan yana getirdik. O zaman hisse hemen hemen işte biz aldıktan sonra çok az yükseldi. Sonra biraz düştü falan. Hissenin piyasa değeri de düşük. Ama biz o satış sırasında hisse o kadar sığdı ki ve o kadar ciddi bir satış yedi ki piyasanın %2 düştüğü gün tuttu %6 düştü. Ertesi gün tekrardan piyasa açıldı. Yine piyasa %2, %3 düşerken bu hisse tuttu %8 düştü. Ya ben de nalet olsun dedim ve hisseyi sattım. Ya hem de öyle böyle bir sattı. Yani bir lot bilene bırakmayacak şekilde sattım. Tabii ki klasik olarak biz yine satınca hisse %1, %2 daha düştü. Tabii ki bu da bizi psikolojik olarak rahatlattı. Şimdi hissenin öyle bir potansiyeli vardı ki, yani o dönem bu şirketi inceleyen arkadaşlar da daha iyi bilir. Bedelsiz potansiyeli var şirketin. Şirketin borçluluk oranı düşük, büyüme oranı yüksek. Bunlar bir hisse senedinde siz araştırma yaparken sizleri cezbeden en önemli noktalardan bir tanesi. Bir de şirketin sürekli ihracat odaklı büyümesi daha şirketi farklı bir noktaya koyuyordu benim için. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki şirket ile ilgili belli hedeflerimiz vardı. Zaten bu belli hedefler doğrultusunda sattık. Ama şöyle bir şey var. Ben şirketi 2-3 ay inceledim. Alırken bile yani kademeli aldım. Yavaş yavaş aldım. Fakat öyle bir panikle sattım ki bir dakikada 2 dakikada bütün malımı boşaltmak istedim. Ya, kaç senelik borsacı olduğunuzun burada bir önemi yok. Bazen sizi öyle bir noktada öyle bir sıkıştırırlar ki, öyle bir olumsuzluk havası yaratırlar ki, hisseyle ilgili öyle noktalara gelirsiniz ki nalet olsun dersiniz, elimdeki malı satayım kurtulayım dersiniz. Ve biz de orada öyle bir hataya düştük. O ara yine sosyal medyada bakıyorum haberlere falan, herkes hisseye lanet okumaya başlamıştı. Yani kimse hisseyi sevmiyordu, öyle diyeyim ben size. Bu 2018-2017 dönemine iyi bakın. O dönemleri yaşayanlar da bilir. Jansa hissesini kimse sevmiyordu. Falan aradan zaman geçti. Tabii ki biz sattığımız hisseye tekrardan bulaşamadık. İşin açıkçası şöyle bir durum vardı. Sürekli de beğendiğim bir şirketti. Bu beğenmemi sürekli zaten dile getirmişimdir. Jansa her zaman o dönemler beğendiğim bir şirketti. Tabii ki hisse geçen senelerde öyle bir harekete başladı ki 30'dan başladığı hareketi 1000 civarında bitirdi.
Tabii ki şimdi geçmişi konuşurken bazı pişmanlıklar da burada suyun üstüne çıkarmak gerekiyor. Biz belki 1000'e kadar sabredemeyebilirdik. Ama ve lakin büyük bir potansiyeli de bu noktada kaçırmış olduk. Borsada tabii ki fırsatlar bitmez ama böyle bir fırsatı da elimizin tersiyle itmek işin açıkçası benim borsa hayatımda yaşadığım en büyük pişmanlıklardan bir tanesidir. Bu pişmanlıkları hepimiz zaman zaman yaşayacağız. Ama size burada şunu diyeyim. Eğer bir hisseye inancınız tamsa ve hissede de ciddi anlamda paniklediyseniz, satma isteğiniz varsa arkadaşlar elinizde 5000 lot varsa 1000 lotunu bırakın satın. O 1000 lotunu satmayın. Ya ben elimdeki sadece 1000 lot şansayı bırakmış olsam dahi yeterdi. 1000 lot şansayı bırakmış olsam daha yeterdi. Ama yapamadık. Hepsini elimizden, hepsini sattık gitti. Siz böyle yapmayın. Ben bu hatayı yaptım ama bundan sonraki süreçte yapmamaya çalışıyorum. Sizden de ricam, eğer bir hisse inancınız tamsa, hisseyi satmaya da kararlıysanız, o an kendinizi engelleyemiyorsanız mutlaka ve mutlaka hisseden az bir miktarda bırakın. Bırakın ki sonraki dönemde bu pişmanlıkları yaşamayın. Ya şimdi böyle durumlarda ne yapılmalı? Tabii ki bu tarz düşüşlerde, hissenin agresif hareketlerinde bazen kendimizi engel olamıyoruz. Ama ne kadar engel olabilirsek bizler için o kadar iyidir. Bazen satıyoruz hisseyi. Hisse %2, %3 aşağı düşüyor. Bak ben demedim mi psikolojisiyle kendimizi rahatlatmaya çalışıyoruz. Ama orta ve uzun vadede emin olun bize büyük pişmanlıklar yaşatabiliyor. Sevgili dostlarım, bir anımızın daha burada sonuna geldik. İnşallah sizler için ders niteliğinde bir anı olmuştur diyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle.